İşte bu yıkımlara neden olanlardan müteahhitler, yapı denetleyiciler ve müteahhitlere kiralanan mühendisin karneleri, diplomaları, bunların doğru düzgün denetlenmemesi, takip edilmemesi, mevzuattaki ihale mevzuatlarındaki inanılmaz boşluklar. Tüm bunlar bize işte bu, bu rezaleti, bu acıyı, bu trajediyi yaşatıyor. Bakın hala akıllanmıyoruz. Hala akıllanmıyoruz. Hala ilanlar veriyorlar. Satılık diplomam var, kiralık diplomam var. Diplomamı istiyorsanız bin liraya kiralarım, kiralarım diyen mühendisler var bu memlekette. Oh bakınız, bakınız göstereceğim şimdi size. Kiralık varken aslına ne gerek var? Son yıkıcı depremlerde ders olmadı. İnşaat mühendisleri internet sitelerinde kiralık ve satılık diye diploma ilanları verdi. Koşulları kabul edenler görünürde kadroda. İmzacı olarak çalışıp para kazanan da var. Tek görevi güvenli olup olmadığını bilmediği inşaatlara uygundur deyip imza atanlar da var. İşte size ilanlar. Şantiye şefliği hizmeti inşaat mühendisi. İnşaat mühendisi diploması İstanbul içi tüm ilçelerde uygun fiyatlara yarı zamanlı şantiye şefliği yapılır. Aynı zamanda da inşaat mühendisliği diploması da kiralanır. Kira bedellerinin bin lira olduğunu gördük bazı ilanlara baktığımızda. Kiralık inşaat mühendisi diploması, inşaat elektrik mühendis diplomaları, iş deneyim belgeleri, kiralık diploma iş denetleme belgesi, iş inşaat mühendisi diploması diyor. Diplomalarını da veriyorlar söz konusu ilanda. Mesela Akdeniz Adana işte diye oradan bir ilan var. Şu kadar metrekare hakkım mevcuttur diyor. Şu üniversitenin inşaat mühendisinden mezun oldum diyor. İnşaat şefi olarak e, çalışabilirim diyor. İstiyorsanız da diplomamı kullandırabilirim diyor. Ve bu kadar ucuz mu dedirtecek? Şimdi insanın tüylerini de diken diken edecek diğer detaylara geçelim. Kiralık diploma fiyatı bin T L'den başlıyor. Mühendis yahu, bir mühendisin. Bir şantiye şefi mevzuata göre dört ayrı yerde çalışabiliyor. Yapı denetim şirketleri de şefe çalıştığı yer kadar diploma kiralayıp satıyor. Sonuç, sahte inşaat mühendisleri gitmedikleri şantiyeleri denetlemedikleri kusurlar yüzünden tutuklandılar. Suç sadece yakalanan mühendislerin üzerine kaldı. Şimdi bakınız, bir mühendis aynı anda dört şantiyenin şefi olabiliyor. Mesela arıyorlar onu, şantiyeye gel, bir duruyor böyle. Hangi şantiyeye geleceğim diyor. Bilmiyor. Dört tane şantiye var.
O şantiyeye gidiyor, diğer şantiye hiç aklına bile gelmiyor. Belki uğramıyor bile. Mesela gidip diplomasını kiralıyor, mühendislik diploması. O kiraladığı şirket, müteahhitlik şirketi neyse onun adına yapıyı kuruyor, imzaları atıyor. Sonra o yapıları, o daireleri müşterilere satıyor. O mühendis gidip kontrol etmiyor bile. Haberi bile yoktur belki de. O kiralamış nasıl olsa şey diplomayı çekmiş gitmiş. İşte bakınız bunlar bizim kanayan yaramızdır. Mevzuatı uluslararası konjonktüre göre yapmak gerekiyor. Bunları denetlemek gerekiyor. Sadece ihale mevzuatı oluşturmakla olmuyor. Bu sürecin arkasındaki alt taşeronlarındaki işleyişe de müdahale etmek gerekiyor. Denetlemek gerekiyor. Denetlemezsek olanlar oluyor. bin dokuz yüz doksan dokuz depreminden sonra biz ne dedik kıymetli seyircilerim? Bugünden sonra Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Aradan yirmi dört yıl geçti. Hala aynı cümleyi kullanıyoruz. Büyük felaketten sonra Kahramanmaraş'taki Türkiye'de hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Madem hiçbir şey eskisi gibi olmayacak, bu ne haldir yahu? Bu niye denetlenmiyor? Buna neden bir dur denmiyor? Yapı denetleme firmaları neden denetlenmiyor? Bu firmaların oluşumları, bu firmaların yapılanmaları neden gözden geçirilmiyor? Bunu yapmak zorundasınız. Yapmazsak biz bu acılarla başka başka türlü yüzleşmeye devam ederiz.